Aylardan Mayıs, mevsim ilkbahar. Ancak Erzincan'a hala kar yağıyor. Batıda bahar havası yaşanırken, Erzincan'a Mayıs ayında yağan kar şaşkınlıkla karşılandı. Kentte etkili olan sağanak yağmur, kara dönüştü. Erzincan ve ilçelerin yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı hayatı da olumsuz etkiledi. İldeki bazı köylerde etkili olan kar yağışı, dağların zirvesini de beyaza bürüdü. Kar yağışı Erzincan-Sivas Karayolu Kızıldağ geçidinde de etkili oldu.